Selamünaleyküm dostlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla daha beraberiz. Ankara'da baharın gelmesiyle birlikte çok mükemmel bir hava var, güneşli bir hava. Ben de bu havadan fırsat bulup kuşlarımı dışarı çıkardım. Çekiliş hakkında da kısa bir bilgi vermek istiyorum. iki yüz aboneye ulaştığımızda bir çift muhabbet kuşu çekilişimiz var. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Postalar hakkında da bilgi vereyim. Postalar yarış postaları. İstanbul'dan Sivas'a uçmuş ama puanlar düşük olduğu için arkadaşlar abim bana hediye etti İstanbul'dan, ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Bugün kümesimizde yavrularımıza, yeni yumurtlayan kuşlarımıza, yumurtada yatan kuşlarımıza bakacağız. Yorumda yanar döner takkalıyı sattık mı diye soranlar olmuş. Satmıyorum arkadaşlar. Yanar döner takkalıyı seviyorum. Çok isteyeni var ama ben satmıyorum yani, çok sevdiğim bir kuş. Bir tane de yavrusu var bu yanar döner. O onun yavrusu. Onun iki tane daha kardeşi var. Birazdan onlara da bakacağız. Bu sene atmaca moralimi çok bozdu. Bu sezon otuz tane kuş verdim atmacaya. Günde bir tane, iki tane, bir tane, iki tane derken otuz tane kuşumu aldı. Kuşlar tam yere indirdiği zaman, yeni yeni sefere başladığı zaman atmaca alıyor. Yeni yeni sefere başladığı zaman atmaca alıyor. Artık uçuracak yavrum kalmadı. Bu damızlıklarımızdan da birkaç tane ölenler oldu. Bir zaman bakamamıştım. Bir hafta on gün birkaçını öldürdüm. Yani ondan da bu sezon hiç iyi geçmedi. Ama daha yeni başladı. Yaz yeni geldi. Biraz daha yavru almak istiyorum. Biraz daha uçurmak istiyorum. İnşallah yavru aldıkça, uçurdukça uçum videolar, uçum eğitimleri, nasıl kuşları terbiye ettiğim. İnşallah ilerleyen zamanlarda hepsinin videoları gelecek. Bu kuş işi çok emek isteyen bir iş. Çok emek vermeniz lazım. İyi bir kuşunuz olması için, iyi bir kuş almak için, iyi bir kuş uçurmak için çok emek isteyen bir iş. Yavaş yavaş kuşlarımızı içeri sürelim. Kümesimize bir bakalım son durumuna. Ben eşlemeyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Kuşlarımı ben nasıl eşlediğimi de anlatayım sizlere. Mesela ben gök erkeği oyunlu, duman ikili dişi oyunsuz olarak eşledim. Bir oyunlu bir oyunsuz eşliyorum. Altlarından biraz daha rahat bir yavru uçurabiliyorum yani sıka girdiği zaman devreye biraz daha rahat çıkım sağlıyor. Mesela abilerimiz, kardeşlerimiz sıkla sıkı eşettiği zaman altlarına kuş devreye giriyor. Altından çıkan yavrular devreye girdiği zaman pek devreden zor çıkıyor. Yani şu lastik top gibi sarıyor arkadaşlar. Bunu da ne yapıyorlar? Kuşun orta kuyruklarını alıyorlar. Kuşu çatal kuyruk yapıyorlar. Biraz rahatlasın diye kuş. Ama bunlara ben gerek duymuyorum. Kuşları bir oyunlu bir oyunsuz eşliyorum. Altlarından uçurduğum yavrular devreye girdiği zaman biraz daha rahat çıkım sağlıyorum yani devrede. Biraz daha rahat oluyor kuşlarım takla vuruşları. Arkadaşlar şöyle yuvarlıklara da bakalım.
Kuşlarımızı boz perçemli erkeğimiz yumurtada yatıyor. Boz dumanlılarım yeni yumurtladı. Daha dün, dün akşam yumurtladı herhalde. Ondan sonra duman ikili dişimiz de yatıyor. Duman ikiliden güzel yavrular uçurdum. Gene bir tane yavruları var Arap. Onu da inşallah büyüdüğü zaman uçuracağız. Yarış postaları yavruları. Biri dumanlı, biri duman ikili çıkmış. Durdurup diğer yavrularımı dışarı çıkaracağım. Güneş görsün diye. Arkadaşlar yanar dönerler. Yanar döner takkalı erkek ile boz dumanlı takkalı dişiden çıkma. Zaten kuşların şekillerinden de belli güzel hayvanlar olduğu, çok sağlıklı. Yanar döner aşağı yavrularım çok sağlıklı, yerlerinde duramıyorlar maşallah. Bu yanar döner arkadaşlar cidden benim çok hoşuma gidiyor bu yavru yani. Bak paçalarındaki beyazlık, kuyruğundaki aynası, sırtındaki kemerleri benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum sizler de beğendiniz mi, hoşunuza gitti mi? Ama çok güzel ikisi de bu yanar dönerlerin. Bu yanar dönerlerden inşallah uçuracağım bu sene. Bu altı yedi tane verdim atmacaya. Vardı yavrularım. Seni aşağıda çekeceğim. Sen durmuyorsun hiç yerde. Arkadaşlar durmuyor durduğu yerde. Çok canlı bir kuş. İnşallah uçar oynar. Videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.